Rus emekli albaydan olay çıkış. Güven artık kalmadı. O savaş uçakları Türkiye'ye verilmeyecek. Türkiye ile ABD arasındaki F-35 süreciyle başlayan gerilim devam ediyor. Rus askeri uzman emekli albay Oleg Falichev'den kritik değerlendirmeler geldi. Bugün medya ABD'nin özellikle askeri uçak tedariki konusunda Türkiye'ye karşı güvenilmez davranmaya devam etmesinden dolayı Ankara'da oluşan memnuniyetsizliği ve öfkeyi yazıyor. ABD'nin Türkiye'ye F-16 savaş uçakları tedarik etmeyi reddetme hikayesinin çok şey anlattığına vurgu yapan Falichev açıklamasını şu şekilde sürdürdü. Amerikalılar müttefiklerinin burunlarının önünde yem gibi havuç tutarak kendi konumlarını empoze etmeye alışıklar. Şu ana kadar da bu yöntemleri nedeniyle oluşan tepkilerden paçayı kurtardılar. Ancak müttefiklerinizi sonsuza kadar aldatmak imkansızdır. Er ya da geç devletler iki yüzlü Amerikan politikasının gerçekliğini görmeye başlıyor. F-35 konusunda yapılan anlaşmalar yerine getirilmediği gibi Türkiye'ye vaat edilen F-16'ların da kağıt üzerinde kalacağı, yerine getirilmeyeceği aşikar. Uzman bu durumun Türkiye ile ABD arasında bölgesel ve uluslararası gündemdeki bir dizi meseleyle ilişkin giderek büyüyen gerilim bağlamında daha da geçerli olduğuna değinirken, Türkiye İsveç'in olası NATO üyeliğine ilişkin ipuçlarıyla aslında ABD'nin aklını başına toplamasına fırsat verdi. Ama Amerikalılar bunu anlamadı ya da anlamıyormuş gibi yaptı diye konuştu.